bu paçozla aynı yatakta. Anne farkındaysan sen de bu kızla aynı yataktaydın. Ben de çok meraklıyım sanki size. Artık nasıl bir oyun oynuyorsanız ana oğul? Ne oyun oynayacağım be ben sana. Şirket gelmiş utanmadan çocuğumu koynuna gir vermiş. Mukaddes hanım hatırlatırım size. Az önce siz bana sayılıyordunuz. Artık nasıl özlediyseniz beni? Aa ne özleyeceğim ben seni be? Sen Malikaneden gittiğin gün. Ben o günü Malikanenin kurtuluşu ilan ettim. Her ya da kutlayacağım törenlerle. Anne. Mukaddes Hanım, ne işiniz var sizin burada? Ne, ne ne işimiz var burada? Siz mi organize ettiniz bunları ha? Şunlara bak sevimsiz tele Öf, tamam ya. Biz yaptık. Yaptık biz yaptık. Ne münasebet? Ne ne münasebet ya? Ne münasebet? Aa yeter artık ya sıktınız siz de iyice. Ne bu böyle kavga gürültü? Pa, tamam bizi düşünmüyorsunuz anladık da sizin el kadar çocuğunuz var ya. Geri zekalı geri zekalı damat. O çocuk ikisinin mi el kadar geri zekalı? Anne sen yine hafızanı kaybettin galiba. Dün gece Zeynep'e canım gelinim seni çok özledim falan diyordun. Ne? Yok artık. <laughs> Yok artık. <laughs> Al bak. Kaldıramadı tabii. E aşkım. Hı? Lan. Hallettik. Senin o <laughs> Al başardınız. Biz hiç küsmedik ki. He? Çünkü biz hiç ayrılmayız. Biz Abla. Abi. Abla. Ne? Çık. Ya işte. Annemi Ertan'dan uzak tutmak için böyle bir yola başvurduk. Öküz ölür dava biter sandık. Sandık ama işlerinde öyle bir noktaya geleceğini hiç düşünmedik. Peki niye bize anlatmadınız? Yani sizi de zor bir duruma sokmak istemedik. Yani tam olarak o da değil. Yani çünkü biz iyi bir oyuncuyuz, yetenekliyiz. Sizin e, söylesek o kadar iyi oynayamazsınız. Evet çok yeteneklisiniz maşallah. Anamızı ağlattınız be. Ya Selincim yani evet bizim anılarımız ağlamış olabilir ama sizin ananızın öyle olduğunu hiç düşünmüyorum. Ya yuh artık arkadaş ya. Ya bir de espri yapıyorsunuz. Ya baştan söyleseniz de topluca bir düşünürdük, bir plan yapardık ya. Bu kadar acı çekmemize de değil mi yani? Değdi gerçekten acı çekmeniz gerekiyordu yani. Kaynanandan bahsediyorum Orhan. İnandı o şekilde işte. Ay başım. Sen hala burada mısın? Evine gitsene sen. Gideceğim herhalde kalmadım sizin evinize. Abla evet yeter artık bu kadar. Bu evde artık kalmanı istemiyorum. Çıkıp gider misin lütfen? Ya sen enişteme nasıl böyle şeyler yapabilirsin ya? Sen sus, karışma. Ne demek karışma? Kocama beni tabii karışacak. Bana bak Selin. Kardeşime bağırma Senin kardeşin benim de gelinim. Hayır abla, bu, bu yaptıkların artık yeter. Mukaddes annemi bir dakika daha üzemezsin. Aa, <laughs> Selin ne diyor bu? Gerçekleri gördü anne. Gerçekleri. Gördüm efendim. Gerçekleri tüm çıplaklığıyla gördüm. Mukaddes annemin sinirlerini artık bozma abla. Sus! Karışma Orhan. Sen sus! Bırak yesinler birbirlerini ayol. İkisiler birden kurtulmuş oluruz işte ne güzel. Sus anne. Anne. Yavrum damat falan ama çocuğum ben sevmiyorum bu familyayı ya. Da abla tamam artık sen hala burada mısın ya? Ya gel yavaş yavaş lütfen bu evi terk et. Lütfen. Ee, hadi e ablacığım hadi zorluk çıkartma lütfen gerçekten. Hala konuşuyor musun ay ya? Ben gideceğim sana yürüyeceğim. ya. Ya ne işte. Hadi hadi artık hadi. Hadi. Aferin sana vallahi maşallah. Şu hareketinin güzelliği karşısında vallahi hakikaten gönlümü kazanmaya başladın. Aferin sana eline diline beline her şeyine sağlık. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.